Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir Her Daim Hareket programıyla karşınızdayız. Bugün sizlerle yerde uzanarak matımızın üzerinde egzersizler yapacağız. Bu egzersizler hem karın kaslarımızı hem bacak kaslarımızı hem rahatlatmaya yönelik hem esnetmeye yönelik hem de kaslarımızı çalıştırmaya yönelik egzersizler olacak. İlk hareketimizle başlıyoruz. Yere sırt üstü uzandık. Bacaklarımızı dizlerimizden kırdık. Tek yapacağımız şey kollarımızı da rahat bir şekilde vücudumuzun iki yanına yerleştirdik. Sadece bacağımızı kaldırıp parmak ucumuzu kendimize doğru çekiyoruz ve serbest bırakıyoruz. Tekrar yukarı doğru kaldırdık, dizimizi düzleştirdik, bıraktık. Parmak uçlarınızı kendinize doğru çekmeyi unutmayın. Özellikle parmak uçlarınızı çektiğinizde arka bacak kaslarınızın da çalıştığını hissedeceksiniz. Gerginliği yaşayacaksınız. Aynı zamanda bacaklarınızı esnetmiş olacaksınız. Tabii yere uzandığımızda bel boşluğumuzu kapatıyoruz. Postürümüz düz bir şekilde yere uzandık. Sadece sanki yatakta yatıyormuş gibi rahat bir pozisyona geçtikten sonra bacaklarımızı kaldırıyoruz. Bu hareketleri dilerseniz yatmadan önce bir yarım saat kendinize uygulayabilirsiniz. Bacaklarınız rahat, huzursuz bacak sendromu varsa, huzursuz ayak sendromu varsa bu hareketleri de rahatlıkla yapabilirsiniz. Bacaklarınıza, ayaklarınıza kramp giriyorsa bu hareketleri de gün içerisinde bacaklarınızı çok fazla kullanmadığınız için, çok fazla yürümediğiniz için kan dolaşımını da hızlandırdığını göreceksiniz. Bacaklarımızı kaldırdığımızda özellikle hem parmak uçlarımızı kendimize doğru çekiyoruz hem de bacaklarımızı kendimize doğru yukarı doğru çekmeye devam ediyoruz ki hem alt bacak kaslarımız, kalflarımız hem de üst bacak kaslarımız çalışsın diye. Eğer kendinize doğru çok fazla çekemiyorsanız kollarınızdan da destek alabilirsiniz. Ne kadar kollarınızla kendinize çekerseniz o kadar esneklik artacaktır. Aynen bu şekilde. Son 5, 4, 3, 2 ve son. Bu hareketimizi 15 tekrar 3 set halinde yapacağız. Bacaklarımızı rahatlattık. Şimdi ikinci egzersizimizle devam ediyoruz. İkinci egzersizimizde yine yerde uzanarak olacak. Bu hareketimizde de yine her iki bacağımızı çalıştırıyor olacağız. Aynı zamanda karın kaslarımızı da çalıştıracağız. Yine uzandık. Dizlerimizden kırık bir pozisyondayız. Ancak dizlerimizi birleştiriyoruz. Dilerseniz ayaklarınızı da birleştirerek bu şekilde pozisyonunuzu alabilirsiniz. Kollarınız rahatsız edecekse karnınızın üstüne de koyabilirsiniz. Belinize yerleştirebilirsiniz nasıl rahat ediyorsanız. Tek yapacağımız her iki yana doğru bacaklarımızı çevirmek olacak. Bu hareketi yaparken hem derin nefes alıp vermeyi unutmayın, hem de hareket yaparken beliniz hafifçe yerden kalkacak. Diğer tarafa uygularken göstereyim. Bu şekilde beliniz yerden kalkacak. Ancak bel boşluğumuzu açarak yapmıyoruz hareketi. Düz pozisyonu korumaya devam ediyoruz. Sadece kalçamızı hareket ettireceğiz bacaklarımızla birlikte. Dizlerimizi ve bacaklarımızı birbirinden ayırmıyoruz. Yana çevirebildiğimiz kadar. İlla ki yere değmesine, bu şekilde yere değdirmeye ihtiyacımız yok. Nasıl rahat hissediyorsak bu hareketi yaparken belimiz de rahatlayacak ve giderek esnekliğimiz de artacak. Kollarınızı dediğim gibi hareket ettirmenize gerek yok. Sırtımız yerden ayrılmıyor. Yani bu şekilde yana doğru dönmüyoruz. Sadece kalçamız, belimiz hareket edecek. Hatta hafifçe belinizde kıtlamaların, seslerin geldiğini belinizden hissedebilirsiniz. Dediğim gibi yatakta, uzanır pozisyonda da yatmadan önce kendinizi rahatlatmak, vücudunuzu rahatlatmak için bu egzersizleri deneyimleyebilirsiniz. Son 5, 4, 3, 2 Son. Kürek kemikleriniz, omuzlarınız sürekli yerde olacak, yerden kalkmayacak ve bu hareketimizde yine 15 tekrar 3 set halinde yaptıktan sonra bir diğer hareketimizle devam ediyoruz. Üçüncü egzersizimizde bu kez bacaklarımızı birbirine bağlayacağız. Bu şekilde yerde uzanarak sırt üstü bağdaş kuruyormuş gibi ancak iki yana doğru açmadan dizlerimizi ve bacaklarımızı birbirine değdirmiş olacağız. Tek yapacağımız şey yine kollarımızı yana doğru uzattık, kendimize doğru çektik ve başlangıç pozisyonuna döndük. Çektik ve uzattık. Tam olarak uzatmanızı istemiyorum. Bu karın kaslarınıza fazlasıyla yüklenmek olacak. Bu egzersizlerimiz biraz daha rahatlamaya yönelik olduğu için tek yapacağımız şey hafifçe kendimize doğru çektik. Hem belimizi rahatlattık hem bacaklarımızı rahatlattık. Eğer daha fazla rahatlamaya ihtiyacınız varsa ellerinizin yardımıyla dizlerinizden kendinize doğru çekip bırakabilirsiniz. Özellikle bu pozisyonda 5 saniye kalıp bırakmanız belinizi fazlasıyla rahatlatacaktır. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez. 1, 2, 3, 4, 5 ve yavaşça bacaklarımı yere koydum. Sevgili izleyiciler, gösterdiğimiz 3 harekette hem esneme hem rahatlama hareketleriydi. Şimdiki hareketlerimiz yine öyle olacak ancak birkaç noktaya dikkat çekmek istiyorum. Gün içerisinde belimizi, karın kaslarımızı çok fazla hareket ettirmediğimiz için, bacaklarımızı hareket ettirmediğimiz için yürüme mesafelerini de kısa tutmamız halinde rahatlama daha zor olacaktır. O nedenle tekrar sayılarını siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz ancak dakikayla da yapabilirsiniz başlangıç seviyesindeyseniz. Bu hareketlerden sonra devam edelim.
Şimdi yapacağımız harekette yine sırt üstü uzanıyor olacağız. Tek tek bacaklarınıza uygulayabileceğiniz bir egzersiz göstereceğim sizler için. Bir bacağımız yerde, dizimizi düzeltiyoruz. Tek bacağımız kırık bir vaziyette. Dizimizi kırdıktan sonra dediğim gibi kollarınızı karnınızın üstüne de alabilirsiniz. Yapacağımız harekette bel boşluğunuzu kapatmanız gerekiyor. Belinize yüklenmemeniz gerekiyor. Yani şu şekilde ellerimin girebileceği şekilde pozisyonda olmaması gerekiyor. Kapattım. Sıkıyorum. Dizim kırık olan bacağımı yana doğru çeviriyorum. Ayağımı yerden kaldırmıyorum. Açabildiğim kadar yana açıyorum. İç bacak kaslarımı da böylelikle bu harekette çalıştırmış olacağım. Bacağınızı yana doğru açtığınızda belinizde açılma olacaktır. Buna dikkat edin. Çok fazla bel boşluğunuzun oluşmasına izin vermeyin. Yana doğru açabildiğiniz kadar, illaki dizinizin yere değmesine gerek yok. Ne kadar kasık açıklığınız, kalça genişliğiniz varsa o kadar size vücudunuz izin verecek. Yine aynı şekilde diğer bacağıma da uyguluyorum. Bir bacağım yerde, diğer bacağımı da yana doğru açıyorum. Gördüğünüz gibi aslında kalçamdan herhangi bir hareket yok. Sadece bacağımı açıp iç bacak kaslarımı esnetiyorum bu harekette. Son 5, 4, 3, 2 ve son kez. Yine bu egzersizimizi her iki bacağımızda da ayrı ayrı 15 tekrar 3 set halinde hazırlayabiliriz. Yine bu hareketimizi her iki bacağımızı ayrı ayrı 15 tekrar 3 set halinde yapabiliriz. Yine sizin ne kadar esnemeye, rahatlamaya ihtiyacınız varsa set sayılarını ve tekrar sayılarını kendinize göre ayarlayabilmeniz mümkün. Sıradaki egzersizimiz birazcık zor gelebilir size. Ancak yine her zaman söylediğim gibi vücudunuzun esnekliğine bağlı olarak, vücudunuzun size nasıl uyarı verdiğine bağlı olarak yapabileceğiniz bir hareket. Yine sırt üstü uzandım.
Bir bacağım düz, diğer bacağımı ayağımı dirseğimin yanına koyacak şekilde ayarlıyorum. Yapacağım hareket, belimi çok fazla zorlamadan yana doğru asılmak. Eğer yine çok fazla esneyemiyorum, ihtiyacım var, vücudum da yapmak istiyor, herhangi bir problem yaşamıyorum ancak hareketi yapamıyorum tam olarak derseniz kolunuzla hafifçe bacağınızı çekebilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla zorlamıyoruz. Zaten vücudunuz size yapabilitesini söyleyecek ve ona göre ayarlamanızı isteyecek. Bacağımızı yerden kaldırmıyoruz. Topuğumuz yerde olacak. Diğer bacağımız da gördüğünüz gibi dizime yapışık bir şekilde duruyor. Hem belinizi esnetebileceğiniz, hem bacaklarınızı esnetebileceğiniz bir hareket olacak. Yine kasık bölgenizin zorlanacağı ama yaptıktan sonra hareketi rahatlayacağınız bir egzersiz. Son 5, 4, 3, 2, 1. Bu hareketi yaparken zaten dizinizi yere kadar çevirmenizi, dizinizi yere değdirmenizi beklemiyoruz. Zaten bacaklarınız, kasık kaslarınız ve kemikleriniz buna izin vermeyecektir. Yapabildiğiniz kadar, esnetebildiğiniz kadar yapmanız yeterli bizim için. Yine bu hareketi her iki bacağımızda da uygulayacağız ve 15 tekrar 3 setle bu hareketimizi de tamamlamış olacağız. Sıradaki egzersizimizde yine belimizi rahatlatacağımız, kalçamızı rahatlatacağımız hem de arka bacak kaslarımızı rahatlatacağımız bir egzersiz olacak. Bu kez yüzüstü uzanıyoruz. Yüzüstü vücudumuzu yerleştirdik. Bacaklarımızı bir araya getirdik. Topuklarımız, bacaklarımız, dirseklerimiz birleşik bir vaziyette. Alt bacaklarımızı üste doğru kalçamıza değdirmeye çalışacağız. Belinizi çok fazla zorlamayın. Yani bu hareketi yaparken bacaklarımı kalçama değdireceğim diye bel boşluğunuzu çıkarıyorsunuz. O nedenle belinizde rahatsızlıklar hissedebilirsiniz. Yapabildiğiniz yere kadar üst bacaklarımız çalışacak.
Kalçamıza değdirebildiğimiz kadar. Kollarımızı rahat bırakıyoruz. Yine sıkmıyoruz kendimizi. Sırtımızı rahat bıraktık. Kollarınızın açıklığını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer belinizde herhangi bir problem yaşıyorsanız
Yüzüstü de başınızı yere koyarak da bu hareketi tamamlayabilirsiniz. Kontrollü bir şekilde bacaklarımızı kaldırdık, kalçamıza yaklaştırdık ve tekrar serbest bıraktık. Son 5, 4, 3, 2 ve son.
Hem bacaklarımızı kaldırırken hem de indirirken bu hareketi kontrollü bir şekilde yapmaya özen gösterin. Kollarımız dirseklerimizin yerde olduğu pozisyonda belimize biraz daha yüklenmiş olacağız. O nedenle nasıl rahat ediyorsanız o şekilde pozisyonunuzu değiştirebilirsiniz. Sevgili izleyiciler, bugün yaptığımız egzersizler aslında yatmadan önce uygulayabileceğiniz, vücudunuzu rahatlatabileceğiniz egzersizlerdi. Bugün sizlerle hem belimizi rahatlattık hem bacaklarımızı rahatlattık. Bir bölümün daha böylelikle sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.